Hı?
Süpersin. Sayfa için.
Anne burada Mercedes yazıyor.
Şeye benzetme Sefo.
Aha.
Sefo o o. Tamam. Yapıyormuş onları.
Burada burada.
Evet kuzucuğum.
İki sarı buraya. Değil mi?
Hı hı.
Sarı benden kaçma.
Yerim. Nereydi?
Böyle gösteriyor.
Evet, ortaya gösteriyor. Bravo.
Böyle mi? Yoksa böyle mi?
Bakayım. Evet. Yok öyle değil. Uzun uzun. Şöyle. Bir tanesini takıyorum. Böyle.
Tamam. Diğerleri buraya. Böyle değil mi?
Bakabilir miyim? Evet.
Onu da aynı şekilde değil mi?
Evet bebeğim.
Böyle.
Bravo.
Böyle.
Evet.
Böyle.
Evet. Bravo.
Bu nereydi?
Bu kenarlara takabilirsin.
Buraya.
Evet bak burada öyle gösteriyor.
Hmm.
Bravo.
Böyle değil mi?
Nereye yapacaksın bunu? Bunu yapmanı istiyor senden.
Bu böyle.
Evet doğru.
Bunu da üstüne koyuyoruz.
Evet.
Çat diye ses çıkardım.
Duydum Esin'cim.
Çünkü neden yapmışım? Bakar.
Elini çekebilirsen görürüm.
Buraya mı?
Evet bakayım. Bravo. Harikasın.
Bunu böyle yapacağım değil mi? Ha?
Evet. Bravo.
Böyle değil mi?
Öyle değil galiba. Nasıl istiyor biliyor musun? Öyle değil. Buraya.
Böyle mi?
Evet.
Hı.
Şimdi bu şekilde takmanı istiyormuş.
Buraya mı?
Öyle mi sence? İyi bak.
Böyle.
Evet doğru gidiyorsun. Onu oraya yerleştireceğiz.
Böyle değil mi?
Yukarı doğru çık. Şöyle dur sana destek olayım. Ay. Böyle.
Bakayım mı?
Evet.
Nereye?
Evet. Bravo. Tamam.
Sorular ne?
Kenara.
Buraya değil mi?
Evet, tıpkı şurada gösterdiği gibi. Evet, siyahlar yanına. Siyahlar buraya. Orası, onlar değil kızım. Onlar buraya. Şöyle takılacak.
Hı. Böyle değil mi?
Hı, evet ama siyaha. Sarıya değil. Şuraya.
Hı. Böyle değil mi?
Bu siyahlar da buralaraydı.
Buraları mı?
Hı hı.
Ha?
Evet.
Buraya mı?
Evet.
Kaçma.
Sen çok seviyorum.
Böyle.
Evet. Bravo.
Bu böyle.
Evet.
Bu böyle.
Bravo. Bravo.
Böyle.
Hı hı.
Bu böyle.
Evet.
Bu böyle. Bu böyle.
Bravo.
Bunlar nasıl?
Şimdi böyle çeviriyorsun. Şuraya bakıyorsun Asil.
Buraya.
Siyah.
Değil mi?
Oraya değil bir önüne. Bakalım. Yok, orayaymış, doğru. Bravo.
Kaçma benden.
Bu sarılar nereydi? Buraya.
Buraya değil mi?
Evet.
Böyle.
Çok güzel. Hayır. Taktım siyahı yanlış. Çok iyi bir şey. Görüşürüz. Bay bay.
Böyle değil mi?
Evet.
Bu da karşısına.
Ortaya da bak.
Ay bak.
Evet, aynısını yapıyorsun. Bravo.
Dört diyor, dört. Dört diyor annesi.
Hmm, bunu takacakmışsın. Ah.
Böyle.
Görebilir miyim arkasını?
Ya.
Harikasın. Görebilir miyim? Wow. Ee, sanırım önce bunları takmalıydım. Hatırladın mı? Onu oraya değil.
Böyle.
Bakayım. Evet, doğru doğru. Buradan takip edebilirsin. Yanına siyah. Bravo. Aynı şekilde harikasın. Wow, harika oldu. Bakalım oturmuş mu?
Yardım.
Yardım. Yardım.
Böyle.
Evet. Öne değil bak Asil'cim. Arkaya bir arkaya. Buraya. Sarıları buraya yapmanı istiyorsan.
Hmm.
AsilAta şu kısmını istiyorsan bak.
Buraya.
Evet. Al.
Aynı baybası arabası gibi.
Evet. Bunu da Asil'cim buraya takmanı istemiş.
Aynı baybası arabası zaten böyle biliyor muydun?
Evet biliyorum.
Pır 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 diye ses çıkartıyor.
Ya.
Bir de uçak pır, pır uçak oluyor. Pır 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 pır. <laughs>
Seni çok seviyorum.
Böyle.
Burada gösterdiği gibi Asil'cim. Ben sana söylemiyorum.
Bu böyle değil mi?
Evet.
E bu kırmızı.
Önüne.
Böyle bu değil mi?
Evet. Sarıyı oraya. Kırmızıyı önüne. Şimdi ne diyor? Evet. Bravo.
Bu buraya. Değil mi?
Evet Asil'cim. Bebeğim. Bak burada gösteriyor. Zaten sen bunu takip ederken yapabilen bir çocuksun. Bana sorma. Ben sana yanlışlıkla söylerim. Tamam mı? Bravo. Şimdi buraya ne geliyormuş ön tarafına? Evet bravo. Kitapçığı takip edersen yaparsın.
Kitapçılık.
Evet bunun adı kitapçık.
Komik.
Bence de şey gibi. Maymuncuk. <laughs>
Maymuncuk olsun ya.
Bu zaten ya. Şu göbeğine bak. <laughs> Ben de yapabilir miyim? AsilAta ben de Lego yapabilir miyim? Bravo. Süpersin Asil.
Yaşasın. Hı? Hmm. Takamıyorum.
Neden takamıyorsun biliyor musun? Böyle çevirdiğin için.
Bunu da. Bir dakika, elini çekebilir misin?